Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte M H R S yeşil alan randevu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Yeşil liste kaydı yapılan hastalar yüz seksen gün süre ile ilgili yan dal polikliniklerine Alo yüz seksen iki mobil uygulama ya da M R S nokta gov nokta tr ile internet aracılığıyla alabilirsiniz. yüz seksen gün süre sonunda hekim uygun gördüğü takdirde hastanın takibini süresiz olarak uzatabilir. Bu şekilde yeşil alan, yeşil liste rahatlıkla randevunuzu alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.